Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Evet, kulaklığım düşüyor. <laughs> Kulaklığım maalesef biraz kafama büyük geliyor. Bunu video çektiğim, daha doğrusu kameralı video çektiğim her videoda söylüyorum galiba. Umarım videonun ortasında bir sıkıntı yaşamayız. House Flipper'a devam ediyoruz çünkü bayağıdır yine House Flipper oynamıyorduk. Ben yine bir ev alacağım ve o evi düzelteceğim. Yani beraber düzelteceğiz aslında. Şimdi bir bakalım. Su baskını görmüş ev. Ne durumda? Hmm. Bu sahibi ucuza satacak diyor. Ay, niye çıktık buradan? Duayenin evi. Bu evler nasıl bu hale gelmiş ya? Ev listesine geri dönelim. Davetsiz misafirleri olan ev mi? <gasps> Hayaletler falan mı var? Ben galiba bunu alacağım ya. Evet, bunu alacağım, merak ettim. Ya davetsiz misafir derken ya hamam böceklerini kastediyor ya da hayaletleri kastediyor. Bilemiyorum şu an. Ay, bu ne? Çok kötü burası. Şu çöpleri bir atalım önce. Eee! Bu ne? Of. Ya şu an bittim ya. Vallahi bittim. Ben hayalet bekliyordum. Bu hamam böceğiymiş. Kırk ayak gibi bir şey sandım da. Ay çok fena. Gitmiyor da. Öf, çok kötü oldum şu an. Yuvayı da şey yapamadık ki. Yok edemedik yuvayı galiba. Bitti mi? Ay şurada bir tane daha var. Tamam. Hamam böceği yuvasını yok ettik. Of. Çok kötüydü gerçekten. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunları da at. Tamam. Temizliğimizi yaptığımıza göre ay içeride kim bilir neler çıkacak. Hii. Resmen savaş alanı. Sana katılıyorum. Bu ne? Ayna mı bu? Ay, örümcek ağları falan var burada. Ay çok kötü. Neyse tamam. E, moralimizi bozmuyoruz. Önce şunları bir satalım. Şunu da satalım. Acaba elektrik çalışıyor mudur? Şunu da satalım. Tamam, önce bir şurayı temizleyelim bence.
Temizleyip boyarsak gözümüze biraz daha güzel görünebilir burası. Işığı bir yakayım. Aa hayret. İnanamıyorum. Şaşırdım. Şunu da bir satacağım. Zaten çalışmıyor herhalde diyecektim. Çalışıyormuş. <laughs> Doğru. Işık nereden yandı Merve? Ay çok saçmaladım şu an. Hala hamam böceklerinin etkisindeyim. Bir boya alacağım. Gri bej almayacağım. Şöyle tatlış bir şeyler alalım boya. Ne alsak? Indigo mavisi mi alsak acaba? Donuk mavi. Indigo mavisi alacağım. Large olsun. Bence bir tane yeter buraya. Şimdi bir boyayalım burayı. Aa, burayı sıvamamız lazım. Şuraları bir sıvayacağız. E tamam, yetmez, yetmedi mi? Tam burası yetti bence. Buraya da mı yapacağız? Başka? Başka yok herhalde. Tamam o zaman bu bir dursun. Boyamaya devam edelim biz. Tamam, boyamadığımız bir yer kalmadı. Bu dursun. Yerler iyi bence. Yerlere dokunmayacağım ama kapılar çok kötü. Gerçekten kapılar çok kötü. Etajer alalım bir tane. Koridor. Ne alsak? Ayakkabılık. Komodin alalım. Şöyle ceviz olsun. Tokmakları da koyu gri olsun. Şöyle. Hop. Tamam. Üstüne de bir tane ayna alalım. Bunu da şöyle koyalım. Ayna istedim. Şunu alsak. Hah, bunu da buraya koyalım. Aa, ışığı varmış. Ay bu nereden geldi yine? Hah. Oo. Güzel oldu bence. Şuraya da bir çiçek koyalım. Dur. Tren fotoğrafı. Şöyle medium olsun. Large olsun. Hatta olmasın. <laughs> Vazgeçtim. Nereye koyacağım ben bunu? Yok bir dakika, bu olmadı. Small olacak. Hah. Small'u bile bayağı büyük. Bir de lam ne diyorsun? Kötü resim değil. Sağ ol canım ya. Ee, bir de ışık alalım. İrlanda gülü alacağım. Tam bunu da buraya koyalım. Ne bu bitki benim? Ne bir şey yazdı. Okuyamadım. Lamba alalım. Buraya bir... Bu lambader güzele benziyor. Şuraya şöyle bir lambader koyacağım.
Abarttım mı? Saçma mı oldu biraz? Tamam ya, iyi bence. Bir tane de tavana alalım. Niye bilmiyorum. Biraz üşüdüm. O yüzden burnum akıyor. Tamam. Şimdi şu kapıyı bir değiştireceğim sadece. Ya ama dur, önce şu kapıyı satalım. Kapıları da değiştireceğim. Ay deme bana bunu. Ay şuna bak. <gasps> Aman Allah'ım. Ben bu evden geri çıksam ne olur? Bu da güzelmiş iç kapı. Tamam, birden fazla satın al diyelim. Birisi buranın olsun. Ne? Koridorda pahalı mobilyalar yok mu? Bu adam da hep aynı şeyi söylüyor. Daha ne yapalım işte? Allah Allah. Ne alacağız ki daha? Ne istiyorsun pahalı mobilya? Halı alalım. Oh mis. Tamam mı amca? Allah Allah. Gidiyorum buradan. Gidiyorum. <laughs> Konuşamadım. Niye gidemiyorum? Aa. Hah. Tamam, çünkü şey vardı orada galiba. Boya. Şunları da at. Bu ne be? Öf, ayyaş mıymış? Neymiş burada yaşayan? Tamam, şu eşyaları da bir satalım. Bu ne? Burası yatak odası mıymış ya? Evim ne? Sadece bir yatak odasına ihtiyacım var. Bir tane. Sadece bir yatak odası lazım bana. Anladın mı? Yatak odası olmayan ev mi? Olmaz öyle şey. Ne kadar sabırsızsınız. Yapıyoruz işte. Şu yerleri de temizleyelim. Yani ahşaplar neyse ki düzgün. Şurayı temizleyecek miyiz? Yok. Ay, cam temizlemeyeceğiz. Çok mutlu oldum şu an. Şurada hala şey mi var ya? Aman örümcek ağı var hala. Dur şunları bir doldurayım da. Ne yapmışlar bu evde? Ben anlamadım ya. Buna boyayacağım. Large alalım. Ay ne yaptım? Bir, iki, tamam. Şimdi şurayı boyayayım. Geliyorum. Tamam. Bitirdim boyamayı. Çok şükür. Şunu bir satalım. Bu bir kalsın ya. Dur. Belki başka bir odayı da bununla boyarız. Şurada bir dursun. Şu da dursun. Hı. Tamam. Şimdi bence güzel bir renk oldu. Şuralarda tamir edilecek bir şey yok herhalde. Şuraya bir radyatör alalım. Radyatör. Tamam. Şimdi bir birleştirelim hemen.
Nasıl bir yatak odası yapacağımı hiç bilmiyorum. Evet. Bir perde alalım. Saçıltı. Tamam. Birden fazla alalım. Birini buraya, ikisini de buraya alalım. Tamam. Şimdi bunu da bir monte edelim. Akşam oluyor yine. Ve daha ben ikinci odadayım. Tamam. Hatta şu ışığı da bir yakalım bence. Yandı mı ışık? Ama ne kadar az aydınlattı. Hii, bir tane daha alacağım. Anca aydınlatır. Yatak alalım şimdi. Mobilyalar. Yatak odası. Koyu renk. Bunlar çok pahalı. Çekmeceli yatak. Çift kişilik. Tamam ya, ama bu tek kişilikmiş. Hmm. Tam yatak örtüsü böyle dursun. Ahşap olsun. Yine oynuyor ya. Şöyle yapalım. Yatak odası güzelmiş. Niye sadece bir tane var? Artık rahat rahat uyuyabilirim. Dur be adam ya. Niye sadece bir tane var diyor. Bir dur. Yapalım önce. Yani yanına puf koysak yer yok ki. Şöyle bir ahşap olsun. Şunu da şöyle koyalım. Bir tane de sandalye koyalım oraya. Niye koyamadım? Heh, tamam işte oldu. Sonra şuraya bir sandalye koyamadım. Şöyle çizgili bir dikdörtgen halısı koyalım. Tamam. Ne oldu? Zeminde birkaç halı ile evin atmosferi ısınır. Ay canım sağ ol. Tamam, şunu bir açalım. Evet, hazır mısınız? Geldik buraya. Oo, çok fena. Aa, dur önce şu çöpleri atalım. Dur bir dakika. Resmen savaş alanı. Evet, farkındayım. Çöp var mı başka? Yine hamam böcekleri bizi selamlıyor. Bu ne? He Allah'ım, pantolonunu da buraya atmış. Tam burası herhalde salon ve oturma odası. Burası bahçeye mi çıkıyor? Tamam, burası bahçe çıkıyor. Evin başka odası var mı diye bakacağım. Şurası da tuvalet herhalde. Yo, burası da bir oda. Çalışma odası sanırım. Burası mı tuvalet? Tamam, evin başka da odası yok zaten. Tamam, kapatalım. Vallahi hiçbir şey bırakmayacağım evde. Kendileri alsınlar tabaklarını, çanaklarını.
Tablolar işimize yarar mıydı acaba? Evimde belgelerim ve kitaplarım için bir yer olsun isterim. Kötü resim değil. Üzgünüm, sattım bile. Şuna bakayım. Bunu temizleriz olmazsa. Kalsın o. Yani tabakları atmaya da bilirdim aslında. Önce bir şunları halledeceğim. Bitmiyor. Bir tane kaldı. Tamam, bitti. E, bu ne? Bu ne? Ha, bu kaşıkmış. Tam sat gitsin. Şimdi gelelim şu örümcek ağlarını temizlemeye. Şunu da temizleyelim. Keşke diğer tabloları da atmasaydım. Üzüldüm şu an. Hala atılacak çöp var. Hala temizlenecek örümcek ağları var. Ona bakmıyorsunuz da şşt, küfretme. Evet, yerlere yine dokunmayacağım. Yine sıva yapmamız gerekecek. Sıvamız neredeydi? Buradaydı. Şunu bir alalım. Herhalde başka yok. Aa, şurada hala şey kalmış. Kir kalmış. Birkaç duvarı tamir etmelisin diyor. Ettik işte. Allah Allah. Oh, yeni yetenek geldi. Ben buna hemen bir bakacağım. Daha çok boya. Ha, boyama temelleri. Boyanmış duvarlarda boya ziyan etmeyin. Tamam, süper. Tamam. Ay, bu çok iyi oldu ya. Ben çok fazla boya harcıyordum duvarları boyarken. Ya boyanmış yerlerin üstünden bir daha geçiyordum. Bayağı iyi oldu bu. Tamam, şimdi bir kısmını boyadım. Bu taraflara da fayans yapmak istediğim için duvar fayansları. Aslında kaplama da yapabilirim. Tamam, ışığı açtım çünkü akşam <laughs> oldu. Duvar kağıdı değil de panel mi yapsam acaba? Balık sırtı şu olsun, endüstriyel. Hiç paralarına da bakmıyorum. Her şeye bir laf söylüyorlar. Oley! Yeni yetenek puanım geldi. Gidip bakacağım şimdi hemen. Şu bitsin. Neymiş bir bakayım.
Tesisatçı. Daha hızlı montaj. Tamam, mutfaktan bir başlayalım yerleştirmeye. Bakayım bir. Asma dolap. Şun, tamam, bunu alacağım. Bir tane alsak yeter. Şöyle ortaya, bu ters mi? Ortaya koyduk bunu. Fırını da şöyle koyalım. Bu da mı ters? Hah. Bunlar niye ters ya? Şöyle bitişsinler istiyorum. Neyse hadi bitişmesinler. Her gün ailemizin tamamı için yemek pişireceğim burada. Ama bunun yeri olmadı sanki ya. Heh, çekmeceli dolap. Oh be. Birden fazla satın al diyelim. Bir kere bu böyle olmaz. Boşluk kaldı. Ha, bu fırın mıymış? Tamam, fırın şöyle bir dursun da. Tamam. Buraya da fırını koyacağım. Evet. Bence oldu ya. Şuraya da bir ada yaparız. Ada alalım. Bir de buzdolabı alalım. Bitiyor. Üste dolap koymasam da olur bence. Tamam, ortaya da bundan alacağız herhalde. Tamam. Adamız da oldu. Buzdolabı alalım. Bir de şu asma dolapları mı alsak acaba? Üç tamam, bence yeter bu kadar. Bir de buzdolabı alacağım. Ha, bulaşık makinesi almadık. Ama ona yerimiz yok. Tamam, bu da oldu. Sadece şu bulaşık makinesini yerleştirmem gerek. Onun için de seni göndereceğim. Evet. Tamam. Mutfağımız. Mutfağımıza bir halı koyalım. Evet, bir tane perde koyacağım. Evet, mutfağımız hazır. Gelelim. Bence çok güzel oldu mutfak ya. Lamba da kalsın. O da biraz şey oldu, yamuk oldu ama neyse. Şunu da şöyle düzgün yerleştirelim. Tamam. Şuraya da radyatör alalım. Evet, artık oturma odamızı yapacağız. Şu alana televizyon ünitesi koyalım. Televizyon ünitesi var mı? Yani vardır tabii ki. T V. Niye öyle yazıyorum ki? Bir dakika. Mobilya. Daha güzelleri de olabilir. Bak bu daha güzel mesela. Birden fazla satın alalım. Birincisi şöyle dursun. İkincisi de böyle dursun. Tamam. Geçemiyorum. Eyvah. Kaldım burada. Baksanıza çok güzel koltuklar.
Ay, kapı şu an çok batıyor bana. Şimdi güzel bir televizyon ünitesi bulursam çok sevineceğim. Bir de kitaplık alacağım çünkü kitaplık isteniyor. Şunu alsak üstüne de televizyon koysak güzel olmaz mı? Bilim kitapları için yeterince yer var. Bütün kitaplarımıza yetecek kadar yerin olması güzel oldu. Tamam. Belgelerim buradaki rafa sığmaz mı? Ya yürü git. Bir de televizyon alalım. Salonda televizyon mu? Müthiş. Teşekkür ederim. Dolap, kanepeler, koltuklar, masalar. Masayı, masa koymadık. Nereye sığdıracağız bunu? Bunu da buraya sığdıralım bari. Eyvah. Hii, nerede yemek yiyecekler bu insanlar? Araya koyayım dedim de zıplaya zıplaya koyamayacağım. Neyse. Heh, dikenli taç alalım. Bir tane daha tablo almak istiyorum. Büyük alsaydım keşke. <laughs> Sebze fotoğrafı. Şunu alacağım. Tamam. <laughs> Halı koyacağım. Bir de şuraya kapı alacağım ve bu odayı da bitireceğim. Hatta videoyu da bitireceğim. Burası bayağı vaktimizi aldı çünkü. O zaman aa perde, perde de alalım. Mutfak perdesinin aynısını alacağım zaten. Oraya nasıl geçeceğim ben? Şu bir, şu iki. Tamam. Evet, salonumuzu böyle yaptık. Lambayı değiştirmeyeceğim. Salonu böyle yaptık. Mutfağı da böyle yaptık. Geriye bir daha bir oda daha kaldı. Bir de banyo kaldı. O odayı çocuk odası yapmayı düşünüyorum. Böyle sevimli bir çocuk odası yapmayı düşünüyorum. Bir banyo, bir de orası kaldı. Bir de sanırım dışı kaldı evin. Ama onu da bir sonraki videoda yaparız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.